şeyi beden. E, ruh hastalanınca ne yapıyor? Ruh hastalandığı zaman otomatikman ilgili organda bir hasar meydana getiriyor. Yani nedir bu hasar? Diyelim ki aşırı korkulu ve kaygılısın. Böbreklerinde problemler meydana geliyor. Diyelim ki aşırı öfkelisin, karşı cinse öfken var. E, yumurtalıklarında, cinsel bölgende bir takım problemler meydana geliyor. Aşırı kontrolcüsün diyelim, saçların dökülüyor.
Hı.
Evet sevgili Derya.
Şimdi hocam e, ben dün akşam bir seans aldım bizim gruptan birisinden. Benim sol dizim e, doku hasarı, yani menisküs yırtığı işte vardı.
Şimdi onların hepsine geleceğiz Derya. Önce ben anlatıyorum, tamam mı?
Ha,
Sonrasında da teker teker sizlerin taleplerini alacağım. Önce bilgiyi alalım, sonrasında da şifalamaya geçelim. Tamam mı?
bir şey soracaktım ama neyse, o zaman bekleyeyim birazcık daha.
Evet, evet öyle daha iyi olur. Çünkü teker teker alacağım. Ee, önce bilgimizi verelim. Bilgimizden sonra da e, zaten şifalanma üzerine gideceğiz.
Tamam.
Beş element sistemi vardır. Ağaç, ateş, toprak, su, metal ve su. İbn Sina'nın yöntemidir bu. Ne yapıyor bu beş element sisteminde?
Hı.
Eğer ki sen güzel kararlar alırsan senin karaciğerlerin iyi oluyor. Ne yapıyor? Seni ateşliyor. Ama sen eğer hayatında tadın yok, tuzun yok, kalbinde herhangi bir ferahlama yok, İnce bağırsak sıkışıyor, tat alamıyor, kalp sıkışıyor, tat alamıyor. Oradan hop toprak elementi bozuluyor. Ne yapıyor? Kontrolcülükler başlıyor. Üçüncü çakra, midede hazımsızlıklar, olayları hazmedememe, yaşamış olduğun olayları. Nasıl ki şimdi Serap için de söylüyorum. Bilgiyi alıyoruz, nefes alıyoruz dışarıdan vücudumuza bilgi aldık, nefes aldık, su aldık, yemek aldık, besin aldık ama bilgiyi insanlar unutuyor. E yaşamış olduğumuz olaylar ne dedik? Her yaşamış olduğumuz duygu bizim ilgili eterik bedenimizde blokajlara neden oluyor.